Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Skin Club'dayız. Siz de siteye gelmek için açıklama ve yorumlardaki sabitlenmiş linke tıklayarak siteye giriş yapabilirsiniz. Aynı zamanda sağ üstteki artı butonunu tıklayarak dilediğiniz ödeme yöntemlerinden birini kullanıp para yatırdığınızda para yatırma bonusunuzu alabilirsiniz. Her video için açıklamaya ve yorumlara sabitlenmiş bir link bırakıyorum. O linkten siteye giriş yapıp bonus bakiyenizi alabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bin yüz doksan sekiz dolarla Skin Club'dayız. Bakalım bugün neler yapacağız. Öncelikle hemen şuradan size sitenin içerisinde de bulunan bir sayfa var. Skin Club'ın kendi sponsorluğu arkadaşlar. Siz de buradan ödüllerinizi alabilirsiniz, şansınızı deneyip. Şimdi sitemize geçebiliriz. Neler yapacağız? Bugün ben direkt arkadaş kasa savaşı ile girmek istiyorum. Eğer ki kazanırsam bir şeyler yaparız arkasından. Bakiyem bin yüz doksan sekiz ortalama kasalardan, çok pahalı olmayan ama hatırı olan kasalardan koyacağım bakalım. Böyle bir yandan da bakıyorum, yavaş geçiyorum ama şöyle şu kasadan üç tane koyalım. Gloves'tan iki, Diamonds'tan iki, kaç oldu? sekiz yüz kırk beş. Tamam. Lady Luck koyardım. Bu ara bana küstü sanırım, vermiyor bir şey. <laughs> Şöyle Overtimes'tan da iki koysak bin yüz doksan sekiz, bin yüz kırk beş güzel. Kaç kasamız oldu? iki, dört, altı, dokuz kasamız var. Crazy modda başlatmayayım. Yanlışlıkla Sharing moda gidelim. dört kişi özel drop seçili. Hadi bakalım başlayalım. Robotlarla başla diyelim. bin yüz kırk beş dolar verdik. Umarım güzel olur. Umarım biz kazanırız. Özel drop verdi. Çok iyi. Ne geliyor? üç yüz elli altı dolar. Vay arkadaş. Biraz daha yüksek bekliyordum. Ama Star Pearl kasasından ne gelebilir ki? Keşke şeyden gelseydi. Evet. Buradan gelebilirdi, Gloves kasasından. Bir eldiven güzel. iki bin iki yüz doksan. Yanlış görmedim değil mi? Abi adama ne çıktı be? Evil Gabe diskalifiye edeceğim seni. Son iki kasamız. Abi yükselt artık ya. Bir özel drop daha çıkart bize. yüz altmış bir dolarlık bir eldiven.
bin yüz kırk beş vermiştik. bin üç yüz yetmiş gene de almış olduk. Fena değil ya. Yani kafa kafaya neredeyse bir savaş daha. Var mı hazır savaşlarda güzel bir şey? Dilerseniz siz hazırına da girebilirsiniz. bin dört yüz yirmi üç dolar var. Şimdi hatırı değer kasalardan alabilirim. üç, sekiz yüz yirmi beş, bin yüz. bin yüz o zaman iki tane bin dört yüz yirmi üç, bin dört yüz Overtimes kasası koydum iki tane de. dört tane de Legendary kasası koymuş olduk. Sharing modda oynatacağım. Özel drop. Valla Crazy modda oynardım ama bana gelmiyor. Sharing modda kazanamıyorum. <laughs> Ah, çok düşündüm. Ben Sharing modda oynayacağım. Kendimi birazcık garanti alayım. Başladık. Güzel bir başlangıç yaptık. Bakalım arkasından neler gelecek. Yani şurada iki bin üç binleri görmek istiyorum açıkçası. sekiz yüz yirmi dolar. Bana gelse gelse bu gelir zaten. Son iki kasa Overtimes'a geçtik. Çıkmadı bu sefer bana güzel item. Hmm, bir eldivenle toparla, toparlar mıyız? Toparlayabiliriz. beş yüz. bin dört yüz dolar verdik. Evet, bin iki yüz otuz iki dolar almış olduk. Tamam, itemlar dursun. Hadi gidelim. Nereye? Şimdi bir tanesini bırakacağım. Hatta iki tanesini. Yok, bırakmayacağım, dur. Şu bir önceki videodan olan bıçak altı yüz kırk altı dolar değil mi? altı yüz kırk altı diyelim şuraya. Hmm, güzel bir bıçak. Bir sentle yetmiyor. Tamam. Şu kırmızı güzel. Evet, bunu alıyorum. Evet, bıçağımızı da buraya koyduk. Şimdi gidiyoruz yükseltmeye. Önce şu birer tane birli birli deneyelim ya. Aynen iki katı diyelim. beş yüz seksen beşi. İki kat. Güzel bir bıçak. Şöyle bıraktım. yüzde kırk yedi şansla beş yüz seksen beş dolar bin yüz on dört dolar olarak bize gelir mi? Gelmezmiş. Evet, ilkinde alamamış olabiliriz. Ama iki itemimiz daha var. Bence şu bıçakla, hatta ikisini bir verirsem bir buçuk iki katı bin sekiz yüz doksan iki o Medusa'ymış. bin beş yüz yirmi iki item'ı. Valla Medusa da iyiydi ya.
Bıçak mı alsak? Çok kararsız kaldım biliyor musun? Şans mı deneyeceğim ya? Şöyle de bıraktım. Ya bizim olur ya olmaz. Hmm, nasip diyelim. yüzde kırk dört şansla. Bizim mi? Hızlan hızlan. Abi istiyordum Medusa'yı. Hiç iyi olmadı. <laughs> İkisini bir vermeseydim ya. Niye gaza geliyorsun ki? Neyse sıkıntı yok. Gene de güzel bir video oldu. Bence kapışması da eğlenceliydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Promosyonlu linki açıklamaya bırakıyorum. Oradan giriş yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.